Bulunmuş olduğumuz yer Burhaniye Deve Güreşi alanı. Şu anda develer antrenman için bu sahada bulunuyorlar. Bugün ayın on dokuzu, on dokuz sıfır iki iki bin yirmi üç günü. Ayaz isimli deve şu anda bitlerini temizlemek için yerde kendini sürüyor.
Bence yükü ağır.
Yükü ağır olduğu için belki temizlenmek de istiyor olabilir. Sahibi böyle urganından tutuyor. Ağzı köpürmüş durumda devenin. Devenin ağzındaki köpürmesi çok süt içtiği anlamına mı geliyor acaba? <laughs> Burada Tefne ve Anılmak develeri izliyorlar. Bakayım mı? Anneleri de yanında. Bugün deve izlemeye getirdim bunları. Deve dünyanın en eski hayvanlarından bir tanesi zannedersem. Üzerinde yük taşımaya ve etinden sütünden her türlü faydalanan bir hayvan. Özellikle çölde susuz kalmaya çok dayanıklı olduğu için deve kervanları çölde, develer çölde kullanılırmış. Develerin boyutları bu şekilde. Bunların çift hörgüçlü olanları var. Bu hörgüçlerin içerisinde su depoladığı söyleniyor. Burası da bizim evler sitesi. Bilmiyorum depremde çöker mi çökmez mi o konuda bilgim yok. Ama sağlam görünüyor şu an için. Karakaş isimli bir tane deve. Evet. Burada güneşe doğru geliyor. Kaç tane deve var? bir, iki, aa şu çok büyük bir deveymiş. Gelin şu büyük deveyi görelim. Şu biraz heybetli duruyor.
Aynı ya hemen hemen hepsi.
Develer niye e, az sayısını bırakıyor?
Devecan.
Hayatım bilmiyorum ki ya.
Devecan.
Deve.
Develer. Dinleyin ulan develer. Anılmart, develeri sevdiğin mi?
Yok, pis hayvanlarmış.
Pis hayvanlar mı?
He.
Olur mu? Mübarek bir hayvandır deve. Deve mübarek bir hayvandır. Tefne, develeri sevdin mi? Cicik mi? Cicik değil mi? Cicik develer.
Anne.